Sağlıkçıların konusuna bir el atacağım müsaadenizle.
Orası çok önemli değil.
Kusura bakmayın, az anatomi çalışalım. Şimdi kırk trilyon hücre var ya. Bu kırk trilyon hücresinin içerisine vitamin, mineraller lazım. Günlük seksen ile yüz yirmi arası. Yapı taşlarıdır. İçerisine protein lazım. Şeker lazım. Ondan sonra yağ lazım. Ama bu bildiğiniz şeker elma şeker değil yani. E, meyvelerden aldığımız şeker. Ve içerisine ne lazım? Yani bu beslenme, gerçek beslenmeden bahsediyoruz. Vitaminler lazım. Ne lazım? B grubu vitaminleri.
B grubu.
B on iki, B bir, bana yardımcı olun lütfen.
B üç.
B üç, B dokuz, C lazım, E lazım.
D.
Doğru mu?
Evet. D.
Başka D lazım,
D lazım.
K lazım.
K lazım. Başka?
Magnezyum.
Magnezyum, doğru söylüyorsunuz. En önemli ikinci.
Kalsiyum da var.
Unuttuğum var mı? Efendim? Kalsiyum.
Kalsiyum, potasyum.
Tamam. Şimdi bu seksen ile yüz yirminin arasındaki en hayati bunlar. Enerjiyi buradan almamız lazım ya da buradan. Buradan alırsak yanlış enerji, buradan alırsak doğru enerji. Şimdi bunları alabilmemiz için bağırsak emilimlerimizin doğru olması lazım. Hayatında bir defa dahi antibiyotik kullanmayan var mı? Hiç. Ben hiç antibiyotik kullanmadım. Oğlum olur.
Basma.
Ve yedi yaşına kadar hep hastanelerde geçti ömrümüz. Bütün ömrü boyunca antibiyotik kullandı, kortizon kullandı.
Hepsi alır.
Antibiyotik kullanma. Ha, sizin alerjiniz vardı. Evet. Antibiyotik kullandığım zaman bağırsak floralarımız, bağırsak emilimlerimiz düşüyor. Yani doğada bize verilen nimetler var. İncir, üzüm, patlıcan, patates gibi vitaminleri içeren sebzeler, meyveler. Bu sebzelerin, meyvelerin bir sindirim yoluyla almamız lazım ve hücreye göndermemiz lazım. Bu yol mide asiti. Oral yolla aldık. Mide asiti. Mide asitinden sonra bağırsak emilimi. Bir taraftan şöyle çizelim mi? Mide. Bir tarafta karaciğer ve safra kesesi, bir tarafta da pankreas. Şimdi mideden sonra safra kesesinin safrası ve pankreasın salgıladığı sıvılar sayesinde erir, erimeye uğrar ve bağırsaklardan, ince bağırsaklardan, kalın bağırsaklardan emilerek kan yoluyla dolaşım yapar. Ve kırk trilyon hücreye kan aktarır. Aktarım mekanizması kandır. Şimdi bizim bağırsak emilimlerimiz bozuk. Pankreaslar bozuk. Kullandığımız ilaçların hiç yan etkilerine baktınız mı?
Maalesef safra keselerimiz bozuk. Stresten dolayı mide asitleri bozuk ve aldığımız vitamin, mineral, yiyecek, içeceklerin hiçbiri kayıpsız bir şekilde hücrelere aktarılmıyor. Dolayısıyla kandan dolaşım sistemleri, kardiyovasküler sistem de bozuk. Dolayısıyla bizim bu vitaminleri almamız lazım. Doğru mu? Almamız lazım. Bir şekilde alacağız. Ne yapacağız? Takviye alacağız. Eğer ağzımızla yediğimiz zaman mideye geç ve büyük kayıpla ulaşıyorsa almamız lazım. Bizim firmamız yeni bir yöntem çıkartmış. Bu yeni yöntemin adı T T S teknolojisi. Yani bu sindirim sistemini görmeden karaciğer, böbrek, pankreas blokajı, bağırsak emilimi görmeden direkt dağıtım sistemi kana veren bir sistem. Müthiş bir sistem. Aynı damar yolu gibi, enjekte gibi düşünün. Burada T T S teknolojisi çok önemli. Bantların içerisine malzemeler yerleştirilmiş. Bantımız budur. Ana ürünümüz. Koruyucu yüzey olarak e, bambu lifleri kullanılmış. Yapışkan olarak da tüm ciltler, hassas ciltler içinde spirulina, deniz yosunundan bir yapışkan kullanılmış. Nanoteknoloji mikrokapsüller halinde sıkıştırılmıştır. Biz bunu vücudumuza yapıştırdığımız zaman vücut ısısıyla, vücut nemiyle bu mikrokapsüller patlar, deri yoluyla kana karışır. Derinin altında öyle bir ağ, öyle bir sistem var ki doksan altı bin kilometre kılcal damar var. Dünyayı bir buçuk kat dolaşacak kadar. Hiçbiri de birbirine değmez. İşte hücrelere ulaştırım, aktarım mekanizması budur. Dolayısıyla bizim bantlarımız içindeki bileşenler, maddeler, mikrokapsüller patlayıp ve kana karışmakta. Dolayısıyla hücrelere kayıpsız ve hızlı ulaşmakta. Şu an on tane ürünümüz var. Burada sekiz ürün var. iki tane vitamin bantımız var. Bir tane anti-aging uyku düzenleyicimiz var. Bir tane ana bantımız var. Kalp damar sistemi için omega üçümüz var. Zayıflama bantımız var. Güzellik bantımız var ve iki yeni ürün var. Ben şimdi bu ürünlerin her birinin içerisindeki formüller, bileşenler farklı farklı. Eğer size bunları detaylı anlatırsam sabah gideriz buradan. Çünkü o kadar çok ürün odaklıyım ki, ürünü o kadar seviyorum ki her birini bir buçuk saat anlatabilirim. Öyle yapmayalım. Hızlı hızlı geçelim. Ürünün ne işe yaradığını, nasıl olduğunu, nasıl, ne yaptığını konuşalım. Ama detayları diğer eğitimlerde kullanalım, vaktimizi çalmayalım. Olur mu? Dekamin ne lazımdı? Gördük. D vitamini, güneşten aldığımız vitamin. Artık ozon tabakası delindi mi? Delindi. Alabiliyor muyuz? Bir de almamak için güneş kremi sürüyoruz. Doğru mu? Güneşten aldığımız saat on ile üç arasındaki e, vitamini böbrekte, karaciğerde en etkili formüle dönüşür. D üç. Maalesef biz bunu alamıyoruz ve dönüştüremiyoruz. Bizim ürünümüzün içerisinde var. D üç. Görebiliyor musunuz?
Şimdi burada şu önemli. Ürünün içeriği firma öyle rastgele koymamış bunları. Beraber çalışan, birbirini tetikleyen, birbiriyle beraber çalışan vitaminleri koymuş. D üç K iki kemik sistemi için, e, yaşı ilerlemiş insanlardaki e, kemik erimeleri için, artı iskelet sistemi için, bağırsak emilimleri için vitamin K iki, magnezyum hücrenin en önemli ikinci maddesi, vücudunda dördüncü maddesi. Hücreler arasındaki ajan, birbiriyle iletişim irtibatı sağlayan malzeme. Ve vitamin C.
Vitamin Ertuğrul.
Ne haber? Uzaktan göremedin mi? Harikasın. Çok güzel değil mi ya? Gözlere bakar mısın? Maşallah. Allah nazardan saklasın.
Yazmak istiyor herhalde.
Çok iyi. Evet, vitamin C'yi zaten hepimiz biliyoruz. Ürünü taktığımız zaman portakal yiyoruz gibi düşünün. Dışarıdan takviye alabiliyor muyuz? Aldık. Kullanması, yapıştırması çok pratik mi? Pratik. Açlık yok, tokluk yok. Bırakın yapıştırın. yirmi dört saatlik bu dört vitamini depo gibi düşünün. Koymuş içerisine. Bunu buradan alıyorsun. Bu kadar basit. Evet. Vitamin B on iki plus. Plus dediğimiz için içinde altı tane vitamin var. Bu altı vitamini bu ürünün içerisine koymuşlar. yirmi dört saatlik size yetecek malzeme var. Ve çok avantajlı. B grubu vitaminleri pişirmede yok olan vitaminler ve vücutta deposu olmayan vitaminler. Gün içerisinde alırsınız. Vücut kullanır. iki saatte üç saatte bir idrarla boşaltım yapar. Kullanabildiğini kullanır. Depo yok. Ve yaklaşık yedi yüz civarında olmalı. Herkesin eksik mi? Eksik. Neden biliyor musunuz? B grubu vitaminlerinin çalıştırırı folik asittir. B dokuz. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki insanlığın yüzde doksan sekizinde yok denecek kadar az. Bu da pişirmede yok oluyor. Biz Türkler yemekleri yakıyoruz mu? Mangalı kömür yapıyoruz mu? Hiçbir yemeğimizi pişirmeden yemeyiz. Doğru mu? Bizim yemek kültürümüzde bu var. Dolayısıyla bizim de B grubu vitamini neye yarıyor? Kırmızı kan üretimi için. Yani yeni hücre yapılanması için. Artı e, hafıza konsantrasyon sistemi için. Artı vitamin C yine bağışıklık. Artı vitamin E gözler, dişler gibi düşünün. Buraya yapıştırıyoruz. Genelde kulak arkasına, şah damarına yapışır. Bunlar aslında buralara yapışmıyor. Vücudun belli noktalarına, sizi buraya davet eden insanlar anlatacaktır. Şah damarına yapıştırdığım zaman oh ne güzel, gece uyurken üçte vitamine ihtiyacınız olduğunda vücut çekiyor. Burada küçük bir şey belirtmek istiyorum. Deride doz aşımı yok. Bizim en avantajlı olduğumuz nokta bu. Siz diğer takviyeleri, ilaçları, vitaminleri, mineralleri alırken fazla alırsanız böbreğinizi yorarsınız. Fazla alırsanız pankreasınız blokaj yapar. Yorarsınız. Burada öyle bir şey yok.
Bir kap kremi boca yapın, ihtiyacı olduğu kadar çeker. Derinin, deri çok akıllıdır ve ihtiyacı olanı çektiği için doz aşımı asla olmaz. Size bunlardan iki vitamin lazımsa sadece onları çeker. Bu teknoloji de bu anlamda çok avantajlı. Benim en sevdiğim ürünlerden bir tanesi, çünkü anti-aging. Gece on bir ile beş arası uyumanız lazım. Teknolojiden kaçmanız lazım. Yatak odalarında yirmi Wi-Fi çekiyor, doğru mu? Zifiri karanlıkta uyumanız lazım. Ee, televizyonun fişinin takılı olmasını bile saymam. Var mı böyle bir uyuyan? Gerçekten mi? Odanızda Wi-Fi çekmiyor mu?
Wi-Fi e, çekiyor ama Apartmanda yaşıyorsa mümkün değil zaten.
Komşunun Wi-Fi'leri, elektrik sistemi, kablolar.
Ya ben elimden geldiğince televizyonun fişini veya elektronik eşyaların fişini çekerim.
Siz bilinçli yaşıyorsunuz ama bu yaşadığımız düzende bunu kontrol altına bile alamıyoruz.
Aynen. Özellikle yatak odasında yani dikkat ediyorum.
Evet. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Beynimizin içerisinde bir nohut tanesi kadar bez var. Epifiz bezi. Bu bizim ruhsal dünyamızla bedenimizin arasında köprü gibi düşünün. Ve oradan eğer bunları gerçekleştirebilirseniz, zifir karanlıkta uyuyup teknolojiden kaçabilirseniz, bunu da ancak Kaz Dağları'nda dedik ya, öyle bir yerde yapabilirsiniz. İzdivada yapabilirsiniz. Maalesef epifiz bezi körelir. Ve yeteri kadar melatonin üretemez. Melatonin hormonu, hormonların orkestra şefi gibi düşünün. Çok ciddi ve çok özel bir hormondur. Eğer melatonin üremezse vücutta serotonin de üretemezsiniz. Anti-aging'tir, yenilenme hormonudur. Gün içerisinde hücrelerinizin yaşadığı deformasyonu onarır ve sizi sabaha hazırlar. Biz sabaha hazırlanamadığımız için yorgun bitkiniz. Sabahları kalkamayız, kamyon çarpmış gibiyiz. Doğru mu? Evet. Migren, melatonin eksikliğindendir. Migren hastaları karanlık odaya gider ve gözünü başını bağlar, uyku moduna geçer. Bu içgüdüsel bir hareket. Ama bilinçli yapmadığı için cep telefonuna gider. Maalesef. Dolayısıyla aynı zamanda melatonin hormonun kansere karşı, kanserle savaş asker hücreleri vardır. S T hücreleri. Destekler. M S S yapmasını engeller. Müthiş bir hormondur. Gülüz, gülüz yağı ve lavanta yağıyla da desteklendirilmiş çok ciddi bir ürün. Şöyle söyleyeyim, bu tarz gıda takviyeleri firmalarında e, yaklaşık bir ay sonra alırsınız sonucu. Bir ay. Yani bir şeyin öncesi sonrası. Mesela bizim B on ikide de öyle. B, B on iki vitamininizi ölçtürürsünüz. Kullanırsınız ürünü. Bir ay sonra bir daha ölçtürürsünüz. Aradaki malzeme bunun içine bu konmuş mu, var mı yok mu? Doğru mu? Burada ürün on beş yirmi dakikada kullananların yüzde sekseninde etki vardır. Ve ürün şudur. Alnımıza veya kulak arkamıza kullanılırız. Şu.
Müthiş bir ürün. Gelelim bizim amiral ürünümüze. Çok ciddi bir ürün. İçerisinde sekiz bileşen var. Kırmızı Kore ginsengi bunların en önemlisi. Kırmızı Kore ginsengi on on beş yıl toprak altında kaldığı için çok değerli bir vitamin mineral deposudur. Yani buradaki ihtiyaçlarımızı hemen hemen yüzde yetmişini, yüzde seksenini karşılayacak kadar ciddi bir ürün. Glukozamin var, eklem sıvısı. Yani vücudumuzun yağdanlığı gibi düşünün. Artı saponinler var, organ temizliği gibi düşünün, sabun gibi düşünün. Ürünle bol su tükettiğiniz zaman ciddi bir toksin atımı yap- yapıyorsunuz. Zaten kırmızı Kore ginsenginin içerisindeki saponinler e, otuz iki çeşit saponin bulmakta. Aloe vera bitkisini bilen var mı? Süper. Çok değerli bir bitki değil mi? Aloe vera bitkisinin içerisinde bir çeşit saponin bulunurken kırmızı Kore ginsenginin içerisinde otuz iki çeşit saponin vardır. Gümüş iyonları dünyanın en eski ve en etkili antibiyotiği. İbn Sina'nın kitaplarında bile geçer. E, altı yüze yakın mikrop bakteri anlamında çok önemli. Artı e, kapanmayan yaralar, ameliyat yaraları, şeker yaraları çok ciddi sonuçlar alıyoruz mesela. Alanya grubundan da geçen günü, geçen hafta bir sonuç aldık. Babasının ayağı kesilmek üzereyken bizim ürünü kullanıp o ayağı kurtardık. Çok şükür. Ve kalsiyum, magnezyum, potasyum, ayrıca bir de germanyum var. Buraya yazılmamış. İsmi çok havalı değil mi? Ee, organik germanyum. Sarımsağın ana ham maddesi. Arkadaşlar çok basit. Ürün bu. Ve vücudunuza taktığınız zaman kırmızı Kore ginsengini alıyorsunuz. Bamya yiyorsunuz. Ceviz yiyor oluyorsunuz. iki kilo yaklaşık günlük. Yiyebilir miyiz? Yiyemeyiz. Germanyum da sarımsağın ana ham maddesi. Tamamen bitkisel malzemeleri size verir. Kırmızı Kore ginsenginin etkileri enerji vermesi, dünyanın en iyi toksin atıcılarından bir tanesi. Hücre yenileme özelliği var. Kan dolaşımını dengeler. Ürünü kullananlar kimler? Çok güzel, harika. Şimdi ürünü kullandığımız zaman ağrıyı kesiyor. İçinde ağrı kesici saydın mı ürünün? Anerjik bir madde var mı? Yok. Kan dolaşımını dengelediği için ve kasları rahatlattığı için ağrıyı keser. Bazısında on beş yarım saatte, on beş dakika yarım saatte, bazısında üçüncü gün ama keser. Devam edelim. Omega üç. Herkesin kullanması gereken çok önemli bir ürün. Neden biliyor musunuz? İçinde omega üç var. Şimdi gün içerisinde yediğimiz her şey omega altı, omega dokuz. Aynı oranda omega üç almamız lazım ki kalp damar sistemimiz sağlıklı olsun. Bizim ülkemizde e, damar tıkanıklıkları, kalp krizleri çok fazla değil mi? Doğru mu? Neden düşündünüz mü?
Çünkü balık yemiyoruz. Çünkü bizim balıklarımız soğuk deniz balığı değil. Norveç somonu gibi değil. Yani doymamış yağ alamıyoruz. Dolayısıyla e, damar sistemlerimiz sıkıntıda. Koenzim Q de hücre çeperinin sağlığı ve hücre sağlığı için çok önemli. Gençlik iksiri olarak geçer. D H A böbrek üstü bezlerinden üretilen adrenalin hormonu erkeklik, dişilik hormonu gibidir. Kadınlarda biraz fazla olunca sakallanma, kıllanma yapar. Erkeklerde biraz fazla olunca feminen bir duruş sergiler. Onun ayarını yapıyor. Ne kadar değerli değil mi? Bir kere kalp damar dostudur. Artı idrar kaçırmalar, erken menopoz, prostat gibi rahatsızlıklarda müthiş etkili. Mutlaka otuz beş kırk yaş üstü herkesin düzenli olarak kullanması gereken, hayatından hiç çıkarmayacağım ürünlerden bir tanesi de budur. Omega üç bantımız. yirmi dört saatliktir. Kilo kontrol. Bu konu derin bir konu. Ee, içerisinde yedi bitki var. Brezilya'dan guarana, doğu kökenli Garcinia cambogia, zencefil, yeşil çay, spirulina, deniz yosunu, palmitoyl tripeptit ve L-karnitin. Şimdi bu çok önemli. L-karnitin burada. Ona değineceğim. Tokluk hissiyatı veren ve metabolizmayı düzene sokan bitki çeperi. Artı hücre içerisindeki dedik ya, yağ mı şeker mi? Şekerden alırsanız yanlış enerji. Yağı enerjiye çevirirsek doğru enerji. Nedir? Ee, L-karnitin buradaki doğru enerjidir. Hücre içerisindeki yağı enerjiye çeviren en etkili element. Burada e, tabii kilo problemleri, e, maalesef metabolizmanın yavaşlaması, tiroid guatr gibi sıkıntılardan da kaynaklanabilir. Bağırsak emilimlerinden veya kronik kabızlık gibi sebeplerden de kaynaklanabilir. Düşünsenize işkembe dolu ama hücre aç. Beyin sürekli yeme isteği salgılar ve yemek yedirir size. Ama hücrelerdeki vitaminler tamamlanamaz. Dolayısıyla fazla yeme isteği e, gerçekleşir. Buradaki şu bitkiler de tokluk hissiyatı verir. Şimdi diyet yapanları görebilir miyim yakın zamanda? Diyet. Ne zaman başladınız diyete? Genelde ne zaman başlanır?
Daha üç gün oluyor. Ama çok zorlanıyorum yani.
Üç gündür diyet mi yapıyorsun?
Aynen. Ama bantla beraber.
Bir alkış alalım.
Bantla beraber.
Efendim?
Bantla beraber. Size ısrarla beraber.
Ha, bantla beraber yapıyor.
Aynen.
Bant kullanmadan diyet yapıp da genelde pazartesi sabah başlanır değil mi?
Akşam bitiyor evet.
Pazar kahvaltısını bir yapalım. Adama bir güveç yapayım falan. Pazartesi nasılsa başlarız. Pazartesi sabah başlar. Ne zaman biter?
Öyle.
Akşama akşama doğru bitiyor.
Daha uzun süren diyen var mı? Yok. Neden biliyor musunuz? Yapı gereği kan şekerimiz düşer. Açız çünkü. Kan şekeri düştüğü zaman da diyet neyle bozulur? Tatlıyla, şekerle, çikolatayla. Neden? Kan şekeri düştü. Burada sizi açsınız ama tok hissettirir. Kan şekerinizi dengeler. Çok önemli. Direnciniz artar. Trofo gibi gezmezsiniz. Bakın ne kadar e, dinç ve sağlıklı duruyorsunuz. Yani normalde bant kullanmasaydınız üçüncü gün diyette hepimiz bitmiştik yani.
Hayır değildi zaten akşama falan direkt bozu- bozuyorum yani.
Evet.
Enişte sıkıntıda. Evet, devam edelim. Yani e, problemi öğrenmek lazım. Binadaki çatlağı sıvı, sıvayabiliriz. Temelde ne sorun var? Metabolizma mı yavaş? Kronik kabızlık mı var? Hücreye vitamin mi ulaşmıyor? Beyin aç mı algılıyor? Nedir? Onu çözdüğümüz zaman işi çözmüş oluruz. iki bin yirminin Şubat'ında galiba kozmetik alanına da giriş yaptı firma. E, Lumiere çatısı altında iki tane ürün üretti. Bir tanesi kol, e, Sorvin Kollajen Patch, kolajen bant. Kolajen bantın içerisinde keratin var, kolajen var, deniz yosunu var yine, Q-enzim var, vitamin E var, akasya var probiyotik anlamında. Tip bir, tip iki, tip üç çok önemli. Sadece deri altındaki bağ dokusunu güçlendirip salınım yapıp kırışıklıkları gidermez. Aynı zamanda ben bunu eklem problemleri ve bağırsak problemlerinde de veriyorum. Yani ürün müthiş. Ve benim Fransa grubum ilk etapta başka ürünlerle başladılar. Direkt buna döndüler. Kolajen Fransa çıkışlıdır ve bizim ürünümüzün içerisindeki kolajen yoğunluğu ve e, verdiği sonuç itibariyle Fransa'ya biz sürekli kolajen gönderiyoruz. Haftada yedi bin lira kolajen çekiyorlar. Sadece kolajen çekiyorlar. Artı anti-aging maske. İçerisinde aloe vera var, hyaluronik asit var, yine lesitin, retinol A, vitamin A yani. Ginseng, kolajen, peptitler, organik yağlar. Bunu da aynı bir buradaki görüldüğü gibi ıslak mendil gibi düşünün. beş altı günde haftada bir yüzümüze yapıştırıyoruz. Tabii peeling yapmamız lazım. Gözenekleri açmamız lazım ki bu maddeler içeri girebilsin. Ee, yaklaşık yarım saat kırk dakika yüzümüzde bulundurduktan sonra yüzümüzü yıkamadan uyuyoruz. Dolayısıyla sabaha kadar emsin, sabah bir kalkıyorsunuz bebeksi bir ciltle karşılaşıyorsunuz. Artı iki tane ürünümüz var. Eyvah, yapıştırmamışım.
Bir de pardon, o maskenin içinden çıkan bir de paketin içinde ayrıca bir şey var, kolajen.
Jel.
Onu da maskeyi çıkardıktan sonra sürün.
Aramızda kalsın mı?
Ha.
Biz Türkler sonuna kadar kullanırız değil mi? O bir mas, dört tane maske çıkıyor paketten.
Evet. Evet.
O bir maskeyi ben iki defa kullanıyorum. O kadar bol koymuşlar ki malzemeyi. Çıkartıyorum, kullanıyorum. Tekrar içine koyuyorum. Mandalla falan hava almasını engelliyorum. beş altı gün sonra bir daha kullanıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Hatta işte sürün. Her yerinize sürün. Yani müthiş. Tamam mı? Tiyo yani. Bir maskeyi iki defa kullanıyoruz. Bir de yeni bir ürünümüz çıktı. Bay bayan için özel ürün. Şimdi aile sağlığı önemli, aile saadeti de önemli. Ee, işte erkeklerde genital bölgedeki kan akış problemleri veya damar sağlığı problemleri, e, isteksizlik, e, güçle alakalı ciddi erkeklerde bir ürün var. İçerisinde sekiz madde var. Sunumda o yok. Artı bayanlar için de benzer bir ürün var, muadili. İkisinin içerisinde üç, beş madde benzer, üç madde ayrıdır. Bayanlarda da işte yumurtalık problemleri gibi, isteksizlik problemleri gibi çok ciddi bir ürünümüz daha var. Evet, uluslararası ticarette belge önemli değil mi? Yani bazı ülkeler çok milliyetçidir. İngilizler, Fransızlar, Japonlar, İsrailler. Bunlara hele sağlıkla alakalı bir malzeme satmak zordur değil mi? Ama Avrupa şunu yapıyor. Çeviriyor, ürünün arkasına bakıyor. Ne var? O F D A onayı var. Bütün dünyada geçerli. İran'da bile. Dünya Sağlık Örgütü'nün onayını almış. Hatta kadın çocuk sağlığını ilgilendiren UNICEF, A W M, W H O gibi örgütlerin onayını almış. Evet. Direkt doğrudan satış belgesi zaten var. Metal içermez, ağır metal içermez. Paraben içermez. Dermatolojik testlerden geçmiştir. Helal belgesi var, doping free belgesi var. Uluslararası anlamda bütün dünya ülkelerinde ticaretini yapabileceğiniz belgeleri almış. Hatta bazı ülkeler daha milliyetçi davranıp benim Sağlık Bakanlığım'dan izin alman gerekir. Kardeşim benim bu ürünü benim gümrüğümden sokabilmek için diyor. O ülkelere de ayrıca mesela Azerbaycan'a gittim ben. Bir buçuk ay önce Bakü'deydim. Bir haftalığına gittim. on, on üç gün kaldım orada. Azerbaycan Sağlık Bakanlığı'ndan bütün ürünlerimize belgemiz var. Bu çok müthiş bir şey değil mi? Ve ticareti.